Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, siyasi partilerimizin temsilcileri, il başkanları, kamu kurumlarımızın il müdürleri ve yetkilileri, sayın dernek, birlik ve oda başkanlarım ve yöneticileri, sayın basın mensupları ve çok değerli katılımcılar. TURFOOD beşinci Gıda Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmalarına geçmeden önce milletvekillerimizin mesajları var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, daha önceden planlanmış programım nedeniyle aranızda bulunamıyorum, saygı ve sevgilerimi iletiyorum diyor kendileri. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Parti Meclis Üyesi Nurhayat Altaca Kayışoğlu bizlere mesajlarını iletmiş. Ankara'da olmam nedeniyle düzenlemiş olduğunuz TURFOOD beşinci Gıda Fuarı'nın açılışında aranızda olamıyorum diyorlar. Hayırlı uğurlu olsun dileklerini iletiyorlar. Sayın vekillerimize de çok teşekkür ediyoruz. Telgraflarımızı aktardıktan sonra açılış konuşmalarını yapmak üzere Network Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Eker'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Bursa Ticaret Sanayi ve, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanım, Sayın Bursa Turizm, Bursa e, Tarım İl Müdürüm, e, Bursa Kent Konseyi Başkanım, e, Bursa Gıda Enstitüsü Başkanım, Bursa Ticaret Borsası e, Başkan Yardımcım, e, yine BESOB Yönetim Kurulu üyem, Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın çok değerli e, yönetim kurulu üyeleri e, ve e, komite başkanlarımız, e, Bursa Gıda ile ilgili S T K başkanlarım, Buraster başkanımız, BUYSAD başkanımız, GÜMTOP başkanımız, e, Gemlik Ticaret Borsası Başkanım, e, birçok sivil toplum kuruluşu başkanıma, katılımcılara, e, basın mensuplarına, firmalarımıza hoş geldiniz diyorum, onur verdiniz. iki bin on altı yılında e, bu alan daha çok e, salça, peynir satılan bazı organizasyonlara ev sahipliği yapıyordu. O dönemde de Merinos Kongre Merkezi'nin amacına uygun olarak kullanılmadığı için eleştiriliyordu. O dönemdeki Kent Konseyi Başkanımızın ve Belediye Başkanımızın da e, istekleriyle buranın daha etkin kullanılması amacıyla e, ne yapabiliriz diye görüşmeler yaptık.
O dönemde de İbrahim Burkay Başkanımız da her zaman tüm konuşmalarında Bursa'nın fuarcılık alanında, kongre turizm alanında gelişmesinden e, bahsediyordu. Ayrıca Bursa'da e, on üç tane fuar yapılıyordu. E, Bursa'nın ekonomisine baktığımızda, ticaretine baktığımızda, üretim kapasitesine baktığımızda on üç fuar çok eksikti. Çünkü Antalya'da otuz üç fuar, Ankara'da kırka yakın fuar düzenleniyordu bizden çok daha düşük illerde. Dolayısıyla biz de tüm bu gerekçelerle e, buranın fuarlarla, ihtisas fuarlarıyla e, gelişmesi için, gerek Bursa turizmi için, gerek Bursa ekonomisi ticareti için bir adım attık. E, bugün burada yirminci fuarımızı düzenliyoruz o günden e, bugüne ve beşinci e, gıda fuarımızı da beş yıl e, pandemi hariç aralıksız yaptık. O yüzden yirminci fuarımıza bugün sizleri görmekten çok mutluyuz. Beşincisini yapmaktan bu fuarımızı e, çok mutluyuz. E, Bursa'nın gıda konusundaki gücü e, çok fazla. Dondurulmuş gıdada Türkiye'nin yüzde altmış dördü Bursa'dan çıkıyor. Diğer gıda üretiminin de yüzde elli dördü Güney Marmara e, bölgesinden e, çıkıyor. Dolayısıyla e, gıda anlamında e, Bursa bölgesi çok güçlü. Fuarımızın konseptini Güney Marmara'nın e, Horeca anlamında en büyük e, fuarı olması amacıyla yola çıktık. Amacımız daha sonra bunu ulusal hale getirmek, daha sonra da uluslararası e, hale getirmek. E, otel, restoran, catering, e, kafe firmalarının yöneticilerini, satın alma müdürlerini, aşçılarını ziyaretçi olarak beklediğimiz fuar. E, bu, bu firmalara da satış yapma isteyen katılımcıların da stand açmasını beklediğimiz e, bir fuar. Fuarımıza geçen yıl kırk üç firma katıldı. Bu sene altmış yedi firmaya çıktık. Dolayısıyla bu artış e, bizleri memnun etti. Geleceğe yönelik de e, umutlandırdı. Fuarımız halka yönelik değil. Fuarımızda belki çok e, binlerce kalabalık olmayacak ama e, işin tamamen ilgililerine yönelik, ticarete yönelik çalıştık. Amacımız çok kişi gelmesi değil, etkin alım heyetlerinin gelmesi. Bu anlamda call center'ımız bu bölgedeki İstanbul, Çanakkale, Afyon'da, e, Kütahya gibi tüm çevre illerinin e, tüm satın alma e, potansiyeli olan kişileri hem telefonla aradık, mailing, sosyal medya e, ve diğer tanıtım materyalleriyle e, fuarımızı duyurma e, aşamasına çok emek e, harcadık. E, Çanakkale'den, Kütahya'dan, e, Balıkesir'den bugün ve yarın e, araçlarımız kalkıyor e, fuarın Alım heyetleri için. E, fuarımız e, her gün on ile on yedi arasında e, açık kalacak ve ziyaretçileri bekleyecek. Bugün, yarın ve cumartesi günü fuarımız üç gün olarak e, planladık. Tabii bu fuarımızın e, tamamen sektörden aldığımız destekle yapıyoruz. Yani bu fuarımızın tek geliri buradaki stand açan e, firmalar. Açıkçası da buna inanıyoruz. Eğer bir sektör destek vermezse, kendi maddi kaynaklarıyla e, katkı koymazsa fuarların çok sürdürülebilir olacağına da inanmıyoruz. Ancak firma, sektör destek çıkarsa, katkı koyarsa bu fuarların büyüyeceğine ve e, gelişeceğine inanıyoruz. Tabii onlar işin mayasını koyuyorlar ama e, bu fuarlar tek başına bizim yapacağımız işler değil. Biz bir organizatörüz. E, ticaret odalarımızın, kamunun, belediyenin, bakanlıkların da e, desteklerine ihtiyacımız var. Eğer bu destekleri de alırsak bu fuarlarımızı çok daha fazla e, büyütebileceğimize e, inanıyorum. E, tabii bu fuarımızı tek başımıza yapmadık. Gerçekten çok e, destek gördük. Ben bu e, fuarına ilk e, iki bin on altı yılında başladığımda İbrahim Burkay Başkanımı ziyaret ettim. E, o da doğru fikir olduğunu ama çok fuarla başlamamayıp az fuarla, bir iki fuarla başlayıp büyütmemiz gerektiğini söylemişti. E, onu dinlemedik ilk başta, beş altı fuarla başladık ama e, sonra iki fuara, üç fuara düşürdük. Dolayısıyla az ama daha etkin fuar e, yapma noktasına geldik. Başkanımızın vizyonu, uluslararası vizyonu da çok geniş. İnşallah ondan da aldığımız fikirlerle bu fuarları çok daha e, büyütmek, dünya vizyonunu Bursa'ya taşımak e, istiyoruz. Bu fuarımızda e, yine Büyükşehir Belediye Başkanlığımız her zaman yanımızda oldu. Eksiksiz tüm fuarlarımıza ya belediye başkanımız geldi ya e, yardımcıları e, katıldılar. E, Büyükşehir Belediye'mizin hem e, fuar alanının konusunda bize yardımcı oldu, hem duyurular konusunda yardımcı oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tarım İl Müdürlüğümüz ilk fuarından beri hep e, yanımızda oldu. Valiliğimiz nezdinde Tarım İl Müdürlüğümüze, Bursa Gıda Enstitüsü her zaman yanımızda oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Ticaret Borsası her zaman e, yanımızda oldu. Kent Konseyi Başkanımız hem duyuru anlamında e, hem de katılımları anlamında ilk fuardan beri yanımızda. Kendilerine çok e, teşekkür ediyoruz. Yine B T S O'nun tüm komite başkanlarına, tüm siyasi partilerimiz geçtiğimiz yıllarda hem vekil düzeyinde hem il başkanı düzeyinde katıldılar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Ama tabii en büyük teşekkürümüz paydaşlarımıza. Buraster, Bursa Aşçılar Derneği bu fuarın yapılmasında gerek alım heyeti, gerek ziyaretçi, gerek firma katılımları konusunda çok çalıştılar. Her ay yönetim kurulu toplantı yaptılar. Özellikle Başkanımız Necmettin Usta her gün fuara zaman ayırdı içeriğiyle ilgili. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yine BUYSAD Başkanımız ana paydaşlarımızdan, o da tüm catering sektörünün katılımı yönünde duyurulması konusunda çok emek harcadı. Çok teşekkür ediyoruz. Yine Gümtok Otelciler Birliği de e, fuarımızın katılımına e, çok büyük destekler verdiler. E, Ticaret borsamız e, her zaman yanımızda destek verdi. E, çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu fuarın gerçekleşmesinin ana mimarı dediğim gibi katılımcılar. Ana sponsorumuz Gastro Grubu ve Özen Gros'a da çok teşekkür ediyorum. Tüm katılımcı firmalara bizlere inandıkları için, burada oldukları için e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onlar sadece bu işin ticaretinde değil, sektörüne de destek vermek amaçlı buradalar. E, çok teşekkür ediyorum. E, yine Merinos e, Kongre Merkezi Yönetimine bizim Network Fuarcılık Genel Müdürü Egemen Bey'in çok büyük emekleri var. Kendisine ve Burko'nun organizasyonu yap- tarafında yapan Burko'nun e, proje sorumlusu Samet Başar Bey ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Unuttuklarım varsa e, kusura bakmasınlar. E, ayrıca basın mensuplarına da burada bizim sesimiz oldukları için, geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Hasan Eker'e açılış konuşması için bizler de teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Bursa Aşçılar Derneği Başkanı Sayın Necmettin Baştürk'ü kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, değerli B T S O Başkanım, çok değerli oda ve dernek başkanlarım ve meslektaşlarım. Hepinizin bildiği gibi beşinci TURFOOD Gıda Fuarı'na hoş geldiniz. Bursa Aşçılar Derneği olarak bizlerin de bu fuarda destek vermekteyiz. Bu yıl fuarımızda altmıştan fazla firma katılmaktadır. Tüm katılıcı firmaların fuar ziyaretçilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıca Network Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eker'e de teşekkür ediyoruz. Bursa'mız ve Güney Marmara'nın başta olmak üzere ulusal çapta düzenledikleri fuarları için de çok teşekkür ediyoruz. Fuar hepimizin adına sektörümüze hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Saygılarımla.
Sayın Necmettin Baştürk'e de çok teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Bursa Yemek Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Coşkun Dönmez'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, değerli Hazirun, sevgili ziyaretçilerimiz, konuklarımız, sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ee, sevgili Hasan'ı ve sevgili Egemen'i gönülden tebrik etmek istiyorum. Beş yıl inatla, ısrarla fuarı yapıyorlar, bu fuarı gerçekleştiriyorlar. Ben eminim ki buradan maddi kazançları yok.
Ee, ama inşallah yakın yakın gelecekte onu da sağlarlar diye ümit ediyorum. Çünkü e, bu iş, e, fuarcılık işi e, şehre kazandırılacak en büyük şey, e, şehrin zenginliği ve tanıtım açısından en büyük değerlerden birisi. Bizler normalde iş, iş insanları olarak İstanbul'u tercih ediyoruz ya da yurt dışını tercih ediyoruz bu tür fuarlara gitmek için. Sevgili Network Fuarcılığın bunu ayağımıza getirdiğini ve Bursa halkına kazandırdığı için ayrıca yine teşekkürüm var. E, iş insanı olarak buraya katılıyoruz. E, bizler e, tabii ki sizlere yeni bir şeyler sunmak istiyoruz. Yeni ürünlerimizi sunmak istiyoruz. Mevcut iş hacimlerimizi genişletmek istiyoruz. Sizler de bunlardan değerli misafir şey, e, konuklar olarak faydalanmanızı ve bizlere bu konuda destek olmanızı, Bursa'da yapılacak olan fuarlara maksimum katılım sağlamanızı. Çünkü sevgili başkanım ne diyordunuz? Bursa büyürse Türkiye büyür. Evet, Bursa'yı büyütmemiz lazım. Bir Bursa sevdalısı olarak herkesin aynı düşüncede olması lazım. Yani Bursa'da yapılan bu tür etkinliklere Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Geçen hafta yapmış olduğu Gastro Fest çok güzel bir etkinlikti. Bursa'ya kazandırılmış bir etkinlikti. Onların altını doldurmak için ve ekonomiyi daha da, gıda endüstrisini daha da büyütmek için, Bursa'ya daha verimli hale getirmek için bu fuarların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve daha da inşallah büyük yerlerde daha büyük katılımlarla, yüzlerce firmalarla ifade edilen fuarlar temenni ediyorum. Tabii ki buradaki üzüntümü de dile getireyim. Bursa'da çok güzide firmalarımız var, çok başarılı firmalarımız var. Bunları yurt dışlarında görüyoruz. Türkiye'nin içindeki diğer fuarlarda da görüyoruz. Onları da burada görmek istiyoruz. Dediğim gibi bu sadece buradaki ürünleri teşhis etmek değil, aynı zamanda Bursa'ya bir marka haline getirmek, bir değer oluşturmak, Bursa'yı hak ettiği yerlere taşımak. O yüzden Bursa'daki yerel firmalardan da özellikle istirham ediyorum bu tür firma, bu tür fuarlara katılımları için. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ederim. Hayırlı fuarlar dilerim herkese.
Sayın Coşkun Dönmez'e bizler de teşekkür ediyoruz ve yerine uğurlarken konuşmasını yapmak üzere Gıda Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Sayın Serkan Durmuş'u kürsüye davet ediyorum efendim.
Sayın Ticaret Odası Başkanım, Sayın İl Müdürüm, Sayın Enstitü Müdürüm, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları ve yöneticileri, Aşçılar Derneğimizin değerli başkanları, yöneticileri ve aşçı arkadaşlarım, sektör temsilcileri, sektör profesyonelleri, değerli basın mensupları, sizleri şahsım ve Gıda Mühendisleri Odası Bursa Şubesi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz TURFOOD beşinci Gıda Fuarı'na hoş geldiniz. Hep söylüyoruz, bu kürsüden tekrar yinelemek istiyorum. Bursa bir otomotiv şehri, bir tekstil şehri ama aynı zamanda yadsınmayacak ölçüde bir tarım ve gıda şehri. Ve ülkemize baktığımızda gıda sanayinin başkenti konumundaki bir ilden aslında bugün e, bu fuarda açılış konuşmasını yapıyoruz.
Hem Bursa için hem de ülkemiz için ulusal ve uluslararası düzeyde birçok gıda firmasını bu il içerisinde barındırmaktayız ve bu bize büyük bir gurur veriyor. Gıda Mühendisleri Odası olarak ilimize katma değer sağlayan, sektörümüzü geliştiren, bütün kongre ve organizasyonlarda bulunmaktan, paydaş olmaktan ve katkı sağlamaktan dolayı mutluyuz. Gücümüz yettiğince bu e, mücadele içerisinde olmak gibi bir hedefimiz, idealimiz var. Bu bağlamda gıda fuarları Coşkun Bey'in de bahsettiği gibi sadece gıda sektörüne ve temsilcine değil, aynı zamanda ilimize de marka değeri noktasında büyük e, katkısı olan fuarlar. Bu fuar organizasyonunun gerçekleşmesinde emeklerini esirgemeyen, mücadele veren Sayın Hasan Bey'e, Egemen Bey'e, şu anda belki ismen zikretmediğimiz ama arka tarafta bu mücadelenin içerisinde olan, gerekli çabayı sarf eden bütün ekip arkadaşlarına, Network e, Fuarcılık Merkezi'ne bu konuda teşekkürlerimi iletiyorum. Ve sizlere de bu fuara katılım sağlayarak, standlar kurarak, ziyarette bulunarak, bizlerin arasında yer alarak vermiş olduğunuz katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Fuarımızın ilimize, mesleğimize, sektörümüze hayırlar getirmesini de temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Açılış konuşmasını yapmak üzere Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Acar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Acar.
Sayın Büyükşehir Başkan Vekilim, Belediye Başkan Vekilim, Sayın Bursa Sanayi Ticaret Odası Başkanım, Sayın Bo- Bursa Borsa Başkan Vekilim, kıymetli Hazirun, değerli katılımcılar ve basın mensuplarımız, hepinize beşinci Bursa Gıda Fuarı'na katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Şahsım ve kurumum adına saygılar sunuyorum. Sizlerin de malumudur, dünya tarihinde fuarcılık yedinci yüzyıla kadar dayanıyor ve yedinci yüzyıldan bu döneme kadar ciddi anlamda gelişme göstermiş. Ülkemizde ise on dokuzuncu yüzyılda özellikle Tanzimat'tan sonra bizim iktisadi hayatımıza girmiş fuarcılık kavramı ve biliyorsunuz fuarlarda özellikle firmalarla müşterilerin buluşturulması veya tedarikçi ile alıcıların buluşturulması anlamında fu-, fu-, fuarlar önemli bir işlev görüyor. Bir de fuarların şöyle bir yönü var, sektördeki gelişmeyi takip etmelerini sağlıyor firmalarımız. Ki gıda anlamında gıda fuarı bu. Gıda anlamında fuarlar özellikle ilin ticaretine bir canlılık getiriyor. Ki biz Bursa ili olarak gıda anlamında Türkiye'nin sayılı illerinden biriyiz. Yani coğrafi konumumuz, iklimimiz, arazi yapımız, bu, bu tip durumlardan dolayı Türkiye'deki avantajlı illerden biriyiz ve gıdadaki üretimimiz sanayimize de yansımış. Gıda sanayinde de ciddi anlamda ileri, ileri bir durumdayız. Firmalarımızın diğer tanıtımlar açısından önemli bir özelliği var fuarcılığın. Ben bu anlamda fuarın organizasyonunda katkısı olan, kurulmasında katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Ve fuara katkı sağlayan, katılım sağlayan firmalarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Sizlerin de malumudur Afyon, Bursa'da bizim ilk haftamız şu anda. Yeni atandık ve bu fuarın da tesadüfen denk gelmesi bizim açımızdan da gayet güzel ve olumlu oldu. Bursa özellikle tarımsal anlamda üretim açısından üç yüz elli bin dekar tarımsal alanı, iki yüz elli bin büyükbaş, altı yüz bin küçükbaş tarımsal olarak üretim anlamında ciddi illerden, önemli illerden birisi ve gıda anlamında Bursa'da bizim yaklaşık yirmi dokuz bin gıda işletmemiz var, kayıtlı veya onaylı ve bu işletmelerin takibiyle ilgili olarak bizim iki bin yirmi iki yılı içerisinde yaptığımız denetim sayısı altmış beş bin civarında ki Tarım İl Müdürlüğümüzün önemli görevlerinden birisi de zaten tarladan sofraya veya çataldan tabağa, tarladan çatala üreticilerimizin ve tüketicilerimizin güvenli gıdaya ulaşmasını sağlamak. Bu anlamda bizim gerekli denetim faaliyetlerimiz devam ediyor ve fuarlar da özellikle firmaların sektördeki yeni gelişmeleri takip etmesi açısından ve kendilerini kontrol etmeleri açısından da önemli. Ben tekrar fuarın organizasyonunda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve özellikle katılımcı firmalara tek tek teşekkür ediyorum. Şahsım ve kurumum adına sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Doktor Yıldıray İstanbul'a çok teşekkür ediyoruz verdiği mesajlar için ve açılış konuşmasını yapmak üzere Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın İbrahim Burkay'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, çok kıymetli Tarım İl Müdürüm, değerli Konsey Başkanım, değerli sektörel derneklerimizin başkanları, yöneticileri, Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın çok kıymetli meclis üyeleri, komite üyeleri, Ticaret Borsamızın çok kıymetli başkan yardımcısı, Kadın Girişimciler Kurulumuzun çok değerli başkanı, İlçe oda ve borsalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, sektörümüzün aşçılar burada, Aşçılar <laughs> Derneğimizin değerli başkanı, sektörün çok değerli temsilcileri, öncelikle ben hepinizi şahsım ve Bursa Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Tabii fuarın beşincisi düzenleniyor. Hasan kardeşim, sürdürülebilirlik esastır ama bunu başarmak kolay bir iş değildir. Genelde bu tip organizasyonlar ilkinden sonra yüksek oranda enerji kaybeder ve netice itibariyle de devamı gelmez. Ama bugün pandemi sonrası dönem ve pandemi dönemi dikkate alındığında böyle bir fuarın beşincisini yapmak bir başarı. Tebrik ediyorum seni ve ekibini ve tüm sektörel derneklerimizi.
Tabii Bursa bir üretim kenti, Bursa bir tarım kenti, Bursa aynı zamanda turizmin en önemli merkezlerinden bir tanesi. Burada önemli olan bu alanlardaki temsilcilerin kendi sahalarında ne kadar başarılı proje yaptıklarıyla alakalı. Bu bilinirlik ancak sektörün içinde yer alan oyuncuların, firmalarımızın ve sivil toplum kurumlarımızın sektör ve ürün olarak baktığımızda ortaya koydukları vizyon ve projeler hem şehrin tanıtımı için hem de sektörün ve firmalarımızın tanıtımı için çok önemli. Biz Bursa'yı aynı zamanda kongre ve kültür merkezi yapma hedefimiz var. Hep birlikte biliyorsunuz. Ve bugün hepinizin bildiği gibi Uludağ'da eski sanatoryum Kirazlıyayla'da belki de Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı renovasyonuyla hayata geçirdiğimiz Bursa Business School'un açılışını da dünyanın en büyük uzay ve havacılık alanındaki en büyük kongresiyle yapmış olduk. Özellikle Uzay Kaşifleri Derneği'nin merkezi Houston, Amerika'da olan derneğin Dünya Astronotlar Zirvesi'ni Bursa'da yapması Bursa'nın tanıtımı için müthiş bir fırsat. otuz sekiz ülkeden yaklaşık yetmişin üzerinde astronot şu an Bursa'da, Uludağ'dalar. Hemen hemen her gün Bursa'ya iniyorlar. İşte bizim hizmet alanındaki restoranlarımızı, kafeteryalarımızı ve tarihi yerlerimizi geziyorlar. Bu etkinlikler gerçekten hem Bursa ekonomisi için hem de ülke ekonomisi için çok önemli. İnşallah bunları hızlandırarak devam edeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda yapılan Gastrofest çok kıymetliydi. Ben Büyükşehir Belediye'mizin hayata geçirdiği Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak, Bursa Ticaret Borsası olarak da ciddi destek verdiğimiz bu Gastrofest'in Bursa'nın tanıtımı için çok faydalı olduğuna inanıyorum. Özellikle bu coğrafya Osmanlı'ya kuruculuk yapmış olan payitaht şehri Bursa ve netice itibariyle Bursa'daki mutfak kültürü, gastro kültür çok yüksek. Bunu bizim sadece ülkemize değil, yurt dışına da çok doğru bir şekilde tanıtabiliyor olmamız lazım. Bu anlamda kurumların bu projelerdeki işbirlikleri, beraber hareket etme kültürü hem Bursa hem de Türkiye ekonomisi için çok ciddi anlamda itici güç olacaktır. Ben tabii çok değerli firmalar var fuara katılan. Öncelikle hepsine Bursa'daki böyle güzel bir etkinliğe destek verdikleri için teşekkür ediyorum. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak, bir Bursalı olarak.
Burada olmasını arzu ettiğimiz firmalarımız var. İnşallah onları da altıncıda, yedincide o eksiklerin hepsini tamamlayacağız. Ama bir başka misyonumuz da Hasan'cığım, Bursa'nın dışında Türkiye'de HoReCa alanında, özellikle HoReCa gıdada büyük bir kongre aynı eş zamanlı düzenleyip biz hem ulusal hem de uluslararası tüm oyuncuları inşallah artık Bursa'da toplayalım istiyorum. Bunu da inşallah beraber hayata geçiririz. Ben fuarın tüm katılımcılara ve ziyaretçilere hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Vekili Sayın Fethi Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Saygıdeğer Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, Tarım İl Müdürümüz, Kent Konseyi Başkanımız, Osman Gazi Belediye Başkan Yardımcımız, AK Parti İl Başkan Yardımcımız, Tarım İl Müdürümün değerli bürokratları, tabii gönüllere tas, taht kurmuş olan aşçılarımız, sizi saygıyla selamlıyorum. Ben Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Aktaş Bey'in size selam ve saygılarını getirdim. Gıda sektöründe Burfaş'la, Besaş'la, Bursa Su'yla, Tarım A Ş'yle biz de varız, Allah'a şükürler olsun. Amacımız Bursa'da en verimli şekilde getirmek, hem tarımda hem sanayide hem de diğer sektörlerde bir numara olmak adına yaptığımız bu adımlardan dolayı ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Anıl Aktaş Bey'i tebrik ve teşekkür ediyorum. Benden önceki konuşmalarımız fuarların ne kadar önemli olduğunu anlattılar. Ben tabii bu fuarın organizasyonunda emeği geçen Hasan Eker kardeşimize tebrik ediyorum ve onu demiştim demin kendisine. Sizin el attığınız her organizasyon çok güzel oluyor. Çünkü ne ekerseniz onu biçersiniz. Şimdi yıllar öncesi özellikle toplumun organizasyonları ve fuarları yönettiği bir dönem yaşamıştık. Ama artık günümüzde organizasyonların ve bu tür programların toplumu, toplumu yönlendirdiği bir dönemi yaşıyoruz. Bu ne demek oluyor? Bizim için, bundan sonrası için organizasyonlar yapıldığında toplum daha çok yönlendiriliyor. Gıda firmaları katılmışlar, kendilerini tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz. Bu bir şeye daha örnek olması gerekiyor. Toplumsal barışı gelmesi için, birlik ve beraberliğin sağlanabilmesi için istişare kültürünün, tartışma kültürünün, tanıtım kültürünün daha çok olması gerekir diye düşünüyorum. O yüzden bu tür fuarlar çok önemli. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir dönem yalnız bırakmayan aşçılarımıza gene tekrar tebrik ediyorum. Çünkü onların ellerinden çıkan her şey lezzetli oluyor ama bunun bir altyapısı var. İşte o altyapıyı da yapmak bize düşüyor. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Açılış konuşmalarımızın ardından bir plaket takdimimiz olacak şimdi de. TURFOOD beşinci Gıda Fuarı ana sponsoru Gastra Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Recep Hakan Ziya'yı sahneye davet ediyorum. Diğer ana sponsorumuz da Özen Gross Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Onur Özen'i sahneye davet ediyorum efendim. Ve plaketlerini vermek üzere B T S O Başkanımız Sayın İbrahim Burkay'ı da sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Sen kartı al. Kartı ver bana.
Haberiniz olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nerede üretim yeriniz?
Başkanım, Balıkesir'de üretim var. Ee, fason yaptırdığımız yerler de var. Her şekilde üretemiyoruz. Hepsi tadına bakın isterim.
Şeye dağıtıyorsunuz değil mi?
İkram. Gravyer peyniri o.
Gravyer mi?
Evet.
Peynir de hastalık. Yani seversen var ya, insan başka bir şey.
Turizm.
Turizm ürünü mü?
Evet. Bir peyniri beyaz peynir. Kendi ürünlerimiz başkanım.
Nasıl?
Bu Kars'tan. Şu taraftan kendi beyaz peynir.
Türkiye'nin her yerinden e, ürünler bulmaya çalışıyoruz. Bir de yerel temsilde profesyonel konumuna taşımaya çalışıyoruz. Tunceli'den Hatay'a, Uşak'tan Konya'ya, Tekirdağ'dan Bolu'ya ürettiriyoruz, yaptırıyoruz.
Dayı, Bozkır'dan.